يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve adi'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ qîle lehum lâ tufsidû fil ardı kâlû innemâ nahnu muslihûn. Elâ innehum humul mufsidûne velâkin lâ yeş'urûn. Sadakallahul azîm. Kıymetli Müslümanlar, okuduğum ayeti kerime Bakara suresine ait. yüz on bir, Bakara suresinin on bir ve on dördüncü ayeti kerimeleri arasında geçiyor. Ve Rabbimiz bize şöyle buyuruyor. Kendilerine yeryüzünde bozgunculuk yapmayın dendiğinde biz sadece düzelticileriz, ıslah edicileriz derler. İyi bilin ki asıl bozguncular işte onlardır. Fakat bunu anlamazlar. Onlara insanların iman ettiği gibi siz de iman edin dendiğinde biz de o beyinsizlerin inandığı gibi mi inanacağız derler. İyi bilin ki asıl beyinsiz olanlar onlardır. Fakat bunu bilmezler. İman edenlerle karşılaştıklarında biz de iman ettik derler. Ancak elebaşlarıyla baş başa kaldıklarında biz sizinle beraberiz, onlarla sadece alay ediyoruz derler. Aziz Müslümanlar, görünmeyen düşman görünen düşmandan daha tehlikelidir. Görünmeyen düşman denince akla doğrudan şeytan gelir. Evet, ancak şeytanlaşmış nefislerin, fikir ve düşüncelerin, plan ve projelerin görünmezliği bizleri daha da çok korkutmalıdır. Bugünkü düşmanlar sinsi, kaypak, ikiyüzlü, karaktersiz ve ilkesizdir. Onlar için hedefe giden her yol mubahtır. Omurgasızdır bugünün düşmanları. Sureti haktan gözükür, iyilikçi, özgürlükçü, ıslah edici izlerler. Tehlikeye karşı kendilerini siper ettiklerini iddia ederler hatta. Ancak en büyük tehlike asıl kendileridir.
Algı ve manipülasyon en güçlü kitle imha silahlarıdır bugünkü düşmanların. Şahısları ip olmadan bağlar, kılıç olmadan zapt ederler. Size sizdenmiş gibi görünürler. Onlara baktığınızda aslında farklı birisini değil, bizzat kendinizi görürsünüz. Ancak aynanın ardındaki sır gibi gerçek yüzleri de karanlıktır. Barındıkları mekanlar genellikle günümüzde sosyal medyadır. Televizyon ve ekranlar onların kara propaganda alanlarıdır. Medya ve yayın organları görünmeyen bu şeytanların sihirbazlarıdır. Rabbimiz Fatır suresinde şöyle buyuruyor aziz müminler. Ey insanlar! Hiç şüphesiz Allah'ın vaadi haktır, gerçektir. Öyleyse dünya hayatı sizi aldatmasın. Şeytan da sizi Allah ile Allah'ın affı ile aldatmasın, kandırmasın. Zuhruf suresinde ise Rabbimiz şöyle buyuruyor bizlere. Firavun halkını aptallaştırdı, halk da ona itaat etti. Kıymetli Müslümanlar, bugünün firavunları da halkı aptal yerine koyduğu için halk her şeye müsait hale gelmiştir. Gelen ağam, giden paşam diyerek bunu istikrarlı bir şekilde ve koro halinde maalesef devam ettirmektedirler. Bu onların geleneksel yeminidir. Görünmeyen düşmanları gönül gözüyle görmek mümkündür. Bunun için basiret ve feraset gözüyle bakmak yeterlidir. Hikmeti kendine kalkan edinen her muvahhid, görünen ve görünmeyen şeytanların şerrinden alemlerin Rabbi olan Allah'a sığınmalıdır. Aziz Müslümanlar, peki bu hikmet, feraset ve basiret zırhını nasıl kuşanabiliriz? Hiç şüphesiz Allah Teala'nın bizlere göndermiş olduğu Kur'an-ı Kerim ve onun Resulü'nün sünnetiyle. Rabbimiz Enfal suresi yirmi dördüncü ayette şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Size hayat verecek şeylere davet ettiğinde Allah'a ve Resulüne icabet edin. Şüphesiz ki Allah kişi ile kalbi arasına girer ve siz muhakkak onun huzurunda toplanacaksınız. Yine Rabbimiz Nisa suresinde bizlere şöyle buyuruyor. Kim Allah'a ve peygamberine itaat ederse işte onlar Allah'ın kendilerine lütufta bulunduğu peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salih kimselerle beraberdirler. Bunlar ne güzel arkadaştır. Bu lütuf Allah'tandır. Bilen olarak Allah yeter.
Rabbimiz bizlere de hem kendisine hem de peygamberine hakkıyla itaat edebilen muvahhid kullardan olabilmeyi nasip eylesin. Cumamız mübarek olsun. Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim.